Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün krakerleri ve çikolataları tanıtacağız.
Evet, bugün bunların hepsini Migros'tan aldık. Evet. Bunların hepsini tek tek tadacağız. Sizlere tanıtacağız. Hangileri güzel? Yani biz kendi damak tadımıza göre tadacağız tabii. Siz belki bizim beğendiğimizi beğenmiyor olabilirsiniz. Biz sadece burada bir sıralama yapacağız. Hangisi daha güzel, hangisi daha eğlenceli diye. Şimdi önce nelerden başlayalım? Balıklardan mı başlayalım?
Yoksa çikolatalar.
Sen söyle. O çikolataları en sona bırakalım. Onları güzel bunlar bak üzerlerinde. Herhalde bunların oyuncak da var içlerinde.
Evet, içinde oyuncak doluyor.
Sarayınmış bunlar değil mi? Güzel bunlar.
Ben ilk önce şunlardan başlıyorum.
Bir de bak şu var Eylül. Şu çok lezzetliydi. Ben bundan bir tane tattım.
Şundan al.
Vovo. Vovo Sarayın. Vovo Art. Tabii ben bunu sıcakta arabada getirirken birazcık erimiş olabilir. Ben buzdolabına koydum ama hayır, buzdolabına koydum.
Erimemiş bu.
Şimdi önce ne yapalım biliyor musun?
Hayır bu.
Önce şu
Balık krakerlerden.
eti balık. Şimdi bak, bir tanesi sebzeli balık kraker. Bir tanesi de nereymiş? Daha minik balık diye yazmışlar. Bu muhtemelen mısırlı olması lazım. Evet, mısırlı. Mısır şeyi var, ibaresi var.
İlk önce o pizza.
Bir de bir tane pizza krakeri var.
Pizza.
Şimdi bunlar küçük boyları. Bunların üçünü kıyaslayacağız. Tamam, önce bunlara not vereceğiz.
İlk önce
Evet.
buna başlayalım.
Bir de bir tane de rulo kat aldık ama bunun kabını hata gaza bir sökmüş bulunduk. Migros'a kendi markası. Migros Rulo Kat diye geçiyor. Onu da tadacağız. Onu da anlatacağız. Şimdi önce pizza krakerden başlayalım. Eylül Hanım al. Aç pizza krakeri. Bir tat. Öyle değil. Öyle açarsan dökülür değil mi? Heh. Evet. Açmak için mücadele edeceğiz şimdi biraz. Savaşıyor. Hayır hayır hayır. Kesinlikle. Dişimiz. Tamam, nasıl istersen öyle aç. Açamıyor muyuz? Peki. Ben açabilir miyim? Ver. Ver, ver, ver. Bak şimdi. Şimdi gel. Şöyle açacağız bak. Bir saniye dur. Elleşme. Şunu bir... Heh, ben şuradan tuttum. Sen de bak şuradan tut. Asılalım. <laughs> Asılalım. Sakarla. Sen olmazsa var ya. Biz nasıl yapacağız şimdi bunu? Nasıl açacağız biz bunu? Bunu. Benim şimdi elimde ne var?
İyi.
Telefon var. Ben açacağım. Ha, ben açtım. Buyur.
Yani bu ürün açma konusunda çok beceriksiziz ha. Eylül. Yani ben de. Şimdi tat bakalım.
Şöyle pizza dilimimiz.
Bakalım. Pizza kraker işte. Ye bakayım bir. Şimdi burada bir tane açıcı bulduk kendimize. Evet. Sıradaki neyi açıyoruz? Sırada şunu açtık. Balık kraker mısırlı olanı. Şundan da bir tane tat bakalım bir Eylül. Onu da koy kenarıya. Bir de şu sebzeli balık.
Bunu hiç denemedim ben.
Bunu bir dene bakalım bir de. Bu nasıl?
Şöyle yemyeşil.
Yemyeşil, evet, sebzeli. Ye bakalım ye. Koklarken de burnun içine <laughs> soktum neredeyse ben. Nasıl tadı? Şimdi sen bu üçünden hangisini alırdın ilk sırada?
Mısırlı olanı alırdım.
Mısırlı olan. İkinci,
İkinci sebzeli alırdım.
üçüncü de pizza krakeri.
Evet.
Ben de tadabilir miyim? Şimdi bana önce bir tane sebzeli ver, bir tadına bakayım. Elime koy şöyle. Sebzeli biraz yeşil. Sebze var ya, yeşil olsun ki vurgulamışlar yani. Hop.
Çünkü bu lahanadan yapılmış.
Valla sebze tadı almadım ama ver. Öbürünü ver. Mısırdan bir tane alayım.
Ama bu çok güzel. Mısır tadı var bir de.
Mısır'a bakalım bir. Mısır da şu. Bu harbiden bu mısır tadı veriyor. Evet, mısır daha güzel. Pizzadan rica edeyim bir tane de. Bakalım ya. Pizza. Hemen ketçap al gel üstüne sıkalım.
Hayır.
<laughs> Pizza da bu. Bunları oraya bırakabilirsin.
Ha.
Şimdi ben de sıralama yapıyorum.
Sen hangisini birinci sıra?
Valla birinci mısırlı sarı olan.
Bak.
İkinci yeşil olan. Üçüncü pizza kraker. Pizza krakerin lezzeti bozulmuş ya. Eskiden daha kaliteli, daha güzel çıkıyordu bunlar.
Ama
Yani üçüncü sırada pizza kraker etini.
bunlar et.
Şimdi sırada şunları. Şimdi bir tane baharatlı çubuk krakerimiz var.
Yam yam.
Evet, bir tane acılı var.
Bir tane de tavuk soslu.
Buffalo soslu lezzet. Buffalo soslu lezzetinde diyor. Bak şu tavuk koymuş oraya bir tane mesela.
Burada soğanlı ve peynirli.
Evet, bir tane de soğanlı ve peynirli kraksımız var. Şimdi bunları deneyeceğiz. Eylül Hanım önce şu bufaloyu aç bakalım.
Tamam, tamam.
Açabileceğim bakalım. Açamazsan yardımcı çağıralım kendimize.
Açtım.
Tamam. Çıkar içinden bir tane ye.
Şundan bir tane.
Tat bakalım. Tamam. Tattın, onu koy kenarıya. Ben de tadacağım en son senden sonra. Sıralama yapacağız. Heh. Ondan sonra şu baharlı olan acı mıydı?
<gasps> Dediğine göre.
Ama güzeldi yani. Acı, acı severim.
Lezzetli miydi? Ben şimdi yiyeceğim, ben de bakacağım acı mı diye harbiden.
Acı ama güzel.
Evet. Şimdi ondan da bir fazla ayırma, dökülür. Evet. Onu da kenara koy.
Baharatlı havuçlu.
Baharatlı ver bana onu. Şöyle kenara koyalım. Onu öbürünü de verebilir misin bana?
Arkadaşlar ben yani acı seviyorum. Acı çok güzel.
Evet. Şimdi onu da yedin. Bunu da yedim. Şu ikisini tattı. Şu ikisini tattı Eylül Hanım. Şimdi sırada acılı Crax. Acı baharatlı. Şunu aç. Hadi bakalım. Crax'la bakalım bir. Evet. Vallahi açmada yeni yöntem ha sen. <laughs> Üstten ayırıyorsun. İkiye bölüyorsun. Yani bu kabahat bizim değil ha. Bunu poşetleyen de kabahat. Ver. Evet. Evet. Bir de neliydi bu? Peynirli ve soğanlı değil mi bu?
Peynirli soğanlı.
Evet. Bunu da tat. Aç kızım aç. Açamazsan ben açayım.
Böyle mi? Böyle açılıyor normalde ama ben böyle.
Evet. Sen öyle aç. Bu biraz daha zor açılıyor. Açamadın mı? Ver. Ben de bir deneyeyim bakayım. Bir açar mıyım?
<laughs>
Vay be. Zar zor açtım ha. Evet. Onu da tat. Evet. Tamam. Şimdi sıralama yaparsak bu dörtlünün arasında hangisi birinci lezzetli olan?
Soğanlı ve peynirli.
Soğanlı peynirli. İkinci,
Acılı.
üçüncü, bufalo ve şey var. Bu neyliymiş? Baharatlı olan var.
Baharatlı.
En son bufalo.
Evet, en sonunda bufalo.
Şimdi ben de tadacağım. Şimdi Eylül'cüğüm bana bir tane peynirli çıkarır mısın? Küçük böyle bir parça, çok verme. Vay anam vay, ver bakayım. Tamam, şu parçayı koy oraya. Bir de şu acılıdan. Hayret, bufaloyu beğenmedin mi sen? Valla bence de en lezzetlisi şu peynirli soğanlı, acılı. Harbiden dediği gibi Eylül'ün şu baharatlı, ondan sonra şu bufalo olan. Şu dördü.
Baba ikimiz de aynısını seçtik.
Evet. Şimdi bunları da kaldıralım. Şimdi şu maymunları getir bakalım bir. Bu maymunları bir oynatalım. Evet.
Ya bunlar zaten aynı. Şu ikisi. Birini açsak yeter herhalde, değil mi?
Olur.
Tamam.
Ama belki içinden farklı oyuncaklar da çıkar.
Tabii farklı oyuncak çıkacak kesin. Önce şunu açalım ben diyor.
Ya ama
Şunun tadına bir bakalım bir. Eylül.
şunu açsak.
Şuna şuna. Onu da açarız. Al. Şu Vovo Art.
Baba art.
Aç bakalım bunu bir. İnşallah açılır.
Açılmazsa
Ağzımızla açmıyoruz değil mi? Açılmazsa kendimize bir yardımcı kuvvet çağıralım. Anneni çağır istersen gelsin açsın.
anne. Anne. Baba sen.
Bundan sonra video çekerken bir tane de açıcı kuvvet lazım. Makas getirelim biz buraya en iyisi. Ne?
Var bizde makas.
Evet. Al. Güzelce kırmadan aç.
Kırılmış zaten.
Tam o şey. Arabada ısındı o biraz. Ben getirirken şöyle erimiş olabilir. Şöyle aç. Tadına bakacağız sen. Çıkar yavaşça. Yavaş. Acele etme. Normalde ben bundan bir tane daha açtım. Yedim. Çevir bakayım bir.
Şurada maymun var.
Evet, maymun vardı ama maymun artık ölmüş. Gitmiş eridiği için.
Erimiş.
Evet. Ay neyse. Ellerini yıkarsın hadi ısır. Lezzeti nasıl?
Güzel. Ben sevmedim ya.
Nasıl ya, ben çok sevmiştim onu ya.
Ben sevmedim.
Tamam, ben de bunu tadacağım. Şuna koyalım. Şimdi şu maymunları açacağız. Maymunu. Hangi maymunu açacağız önce?
Önce mor.
Tamam, bunu aç. Bunu açarsın.
Tamam.
Hadi ellerini yıka gelsen. Eylül ellerini yıkayınca kadar ben...
O zaman kaybolup da şey
Hayır yok, direkt git yıka gel. Ben şimdi şunu öğüteyim. Ben de bir tadına bakayım şunu. Valla ben bundan bir tane daha açtım. Çok güzeldi şekli. Aynen çikolatanın üzerinde şu maymun vardı. Tabi arabada sıcakta erimiş bu biraz. Getirdim dolaba da koydum ama gördüğünüz gibi bak maymunun sadece parmağı gözüküyor. Heh. Diğer tarafları erimiş, birbirine karışmış ama lezzeti güzel. Fiyatı da uygundu. 50 kuruş. 50 kuruşa çikolatalı bisküvit daha ne olsun ya sarayın.
elimi sıkmatıp da geldim.
Gel. Hadi. Hadi bakalım.
Mor olanı açacaktık. Şuradan açılıyor.
Valla açamazsan git açtır da gel. Ha?
Ben var ya şu telefona bir tane ayak alayım. Şöyle kendi sabit dursun. Hı.
Bu çikolatası.
Aç bakalım bir çikolatasını görelim önce.
Ama erimiş ya.
O da erimiş olabilir.
Burada kaşığı var.
Kaşığı var, evet.
Burada da oyuncak. İlk önce oyuncağı açsak mı, ne yapsak?
Aç oyuncağını aç hadi. Sonra çikolatasına bakarız. Onu da açamadık.
<laughs>
Bir dakika.
Hep açamadım.
Ah. Tek koldan açıyorum ha. Yok arkadaş yok ya. Millete eziyet yani. Parandan rezil ol.
Yani çok kötü bir şey.
Poşeti açamam. Ha, bunu da açamam. Bunu da sarmışlar. Ne ya bu? Çarkıfelek gibi bir şey çıktı bundan. Ha, şöyle bir oyuncak çıktı bundan. İyice bir inceleyelim şunu bir. Neyse bunu daha sonra yaparız. Bunu koyduk. Öbürünü aç bakalım bir de şu maymunu aç. Açayım mı?
Dur.
Kızım orada yeri var ya. Ver bana bakayım ben. Bak şu. Şurada bak yeri var. Bundan şöyle ayrılır bu.
Böyle.
Heh.
Bu çikolatası.
Çikolatasını aç bakalım bir görelim onun çikolatasını bu sefer. Onu da bak şöyle bak. Bak bir elinle şuradan bir elinle şuradan tutarsan aha, açılır bak rahat bir şekilde. Gördün mü? Aç. Çek. Yırt onu. Yırt, yere dökme. Heh. Çikolatasına bakalım. Ha, kırmızı.
İçinden bonibonlar da var.
Evet. Hadi bir kaşık tat bakalım ondan. Nasıl?
Güzel mi?
Bana da bir tane yedirsene bir. Kaşığın öbür tarafı. Neyse oradan bol kepçe koy canım. Aa, o ne? Cimri misin nesin? Doldur. Aa. Sen ye, sen ye artık, yaladın onu. Onu ben yemem. Aa, burada bir kaşık daha var. Şunu kullanayım ben de. Gel. Şöyle bak bak bak. Böyle daldıracağım bak. Gördün mü? Bak bu. Hadi. Evet, içinde küçük küçük bonibonlar var. Güzel çikolatası da.
Bunu açalım.
Bunu açma artık. Bunu açmayalım artık. Aha, bizim ufaklık da geldi. Aysima, mama kızıma. Mama veren mi kızıma? Hah. Mama mama mama. Ah, ah mama mama mama. Bunu beğenmedi. Ne istiyor bu? Gidiyor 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 gidiyor. Balık kraker versene bir tane mısırlı olandan. Eylül. Bakalım Aysima beğenecek mi? Aç. Ham yap.
Sevdim.
Belli olmaz o. Güzel mi kızım? Mama? Vallahi sevdi ya.
Çimenli olanı deneyelim.
Çimenli mi?
Hı hı.
Sebzeli olmasın?
Sen.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Onu var ya şey yapsana, dur dur. Bir tane balık versene bana. Eylül onu verme, hayır. Bir tane balık kraker verir misin bana? Aysima gel mama. Gel kızıma. Bak şimdi şu şöyle azıcık çikolataya bak. Gel al. Ay bak mama mama. Hadi kızıma. Beğenmedi çocuk ya. Su istiyor. Tamam. Şimdi videomuzu burada sonlandıralım. Değil mi?
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, unutmayın ki tabii unutmasınlar ki bak şöyle ürün tanıtalım yine.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Daha çok ürünler alıp tanıtalım değil mi? Mama diyor. Çabuk balık kraker ver. Biz şimdi Aysima Hanım'ı balık krakeri çikolatana bandırarak ver bakayım bir ağzına.
Miyo miyo.
İyice bandır kızım, sen çok cimrisin, elini ağır ya. Bandır. Aferin ha. Ver ağzına şimdi kardeşin. Al kızıma. Al mamasını ha.
Sevdi vallahi.
Vallahi sevdi ya. Üçer beşer götürüyor. Tamam, iyi, afiyet olsun. Hadi Eylül'üm. El salla yavrum. Bay bay.
Hoşçakalın.